Hilekâr birinin güvenini bir kez kazandı mı düşüncelerini şekillendirme gücü elde edermiş.
Amazon Prime'ın Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri dizisinin ikinci sezonunun ikinci bölümü inceleme videosu ile yeniden sizlerleyiz. İlk bölümün birinci sezondan kalan düğümleri çözmekle uğraşması akışı biraz sekteye uğratıyor gibi hissettirse de ikinci bölüm farklı hikayeler arasında sorunsuz ve akıcı bir şekilde geçiş yapıyor. Yıldızların yabancı olduğu yer başlığıyla yayınlanan ikinci bölümde önceki bölümde görmediğimiz cücelere, mistiklere ve karanlık büyücüye değineceğiz. Sauron'un Annatar formu ile tanışacağız. Cücelerin çıkmadıkları mağaralarında huzurlarını kaçırmaya başladığına şahit olacağız. Cüce Narvi, Ithildin ve daha fazlası için inceleme videomuza başlayalım. Bundan sonrasında sahneler üzerinde konuşmaya devam edeceğimiz için spoiler uyarısı verelim şimdiden. Howard Shore'un bestelediği parça eşliğinde titreyen, dağılan, sonra bir araya gelen ve farklı sembollere dönüşen kum tanelerini introda tekrar görüyoruz. Bu sefer kırmızı kum tanelerinin diğerlerinin arasına karıştığı dikkat çekiyor. Sauron'un bu sezon üzerindeki etkisine bir gönderme gibi. Oluşan şekillerden birinde insanlar için dokuz, cüceler için yedi ve elfler için dövülen üç yüzük bir arada görünüyor. Yüzüklerin hepsi birbirine karışarak Numenor'un ak ağacın Minlot'a benzeyen bir şekli oluşturuyorlar. Kum tanelerinin oluşturdukları bu şekli de hemen tanırsınız. Her iki yanda yer alan ağaçlarda Moria hükümdarı Durin'in kapıları, şekillerden bir diğeri ise yedi yıldızlı bir taç. Ak ağaç çiçek açmıştı bayrakta, Gondor için. Fakat etrafında yedi yıldız vardı ve üzerinde bir taç. Yani Elendil'in sayısız yıldır hiçbir hükümdarın kullanmadığı nişanı. Ve yıldızlar güneş ışığında alev alevdi. Çünkü Elrond'un kızı Arwen tarafından değerli taşlarla işlenmişti. Taç da sabah ışığında parlak görünüyordu. Çünkü mitril ve altından yapılmıştı. İkinci bölüm ilk bölümde de gördüğümüz magma ile başlıyor. Hükümdağının patlamasıyla etrafa yayılan karanlığın kolları cücelerin diyarına kadar uzanıyor. Khazad-dûm'a doğu kapısından giriş yapıyoruz. Birinci sezonda Elrond ve Celebrimbor'un Khazad-dûm ziyaretinin batı kapısını görmüştük. Onun aksine doğu girişi oldukça gösterişli. Kapının hemen üzerinde iki devasa cüce uyma, oyması görünüyor. Bunlardan biri elinde balta, diğeri çekiç tutuyor. İçeri girdiğimizde her bir detay biraz bizi oldukça etkiliyor. Yapısı gereği ışık alamayan bu diyarın içini yeşil ve canlı tutabilmek için aynaları kullanıyorlar ve gün ışığını yansıtarak içeri alıyorlar. Bu ışık hüzmesi bize Moria'da Mazarbul odasında bulunan Balin'in mezarına yansıyan ışığı hatırlattı. Teraslamayla çözümlenmiş bu üretim parsellerini akıllıca bulduk. Disa ve Durin'in pazar alışverişi yaptığı bu sahnelerde ise Khazad-dûm'daki günlük yaşamı görüyor olmak da oldukça hoş. Ve burada dikkatimizi çeken bir başka şey ise cücelerin girdikleri sahneye her an mizah katabilme yetenekleri. Her şey yolunda görünürken Disa bir sarsıntının geldiğini hissediyor ve bu sarsıntıyla beraber büyük bir yıkım oluyor. İlerleyen sahnelerde Khazad-dûm'un doğu kapısının ciddi derecede tahrip olduğunu görüyoruz. İçeri girdiğimizde ise bir önceki sahnede yemyeşil gördüğümüz mahsuller ölüyor. Cüceler arasında geçen bir diyalogda tüm cüce diyarında karanlık alametlerin olduğu söyleniyor. Yani Khazad-dûm'da yaşayanlardan başka cüceler de var. Kim bilir, yüzükler dağıtılırken belki diğerleriyle de tanışırız. Disa ve diğer taş ezgicilerinin kayalara söyledikleri şarkı cevapsız kalırken kendimizi Cüce Narvi ile tanışırken buluyoruz. Hükümdarın patlamasıyla işlerin istedikleri gibi gitmediğini söylüyor. Onun adını daha önce hiç duymayanlar için şu an sıradan bir kazıcı olabilir. Ancak Tolkien evrenine hakim olanlar bilirler ki Narvi oldukça önemli bir karakter. Celebrimbor'la olan dostluğu, zanaatlarını birleştirmelerini sağlayacak ve beraber Durin'in kapılarını inşa edecekler. Ve bir spoiler uyarısı daha. Bu kapının üzerindeki işlemelerde kullanacakları ve yalnızca ay veya yıldız ışığında görünür olan Ithildin'i bu bölümde Celebrimbor'un elinde gördük bile. Khazad-dûm'un ikinci bölümdeki son sahnelerinde Prens Durin'in elinde cüceleri Eregion'a davet eden bir mektup görüyoruz. Davete cevap verip vermeyeceklerini ilerleyen bölümlerde öğreneceğiz. Ruhun hikayesi ise bu bölümde iyice derinleşiyor. İz sürücülerinden biri daha önce arka planda gördüğümüz bu üç büyük taş yapının önünde duruyor. Etrafa serpilmiş heykeller var. Yüzleri olmayan, pelerinli bu karakterlerden bize yakın duranın elinde bir küre dikkatimizi çekiyor. Mistiklerin ve maskeli iz sürenlerin hizmet ettiği bu büyücünün karanlık taraftan olduğu fikri, akıtılan kana bakılırsa iyice pekişiyor. Bu büyücünün Saruman ve yabancının Gandalf olduğu iddia edenler var. Ancak bu kadar erken bir dönemde daha onlar bir araya bile gelmemişken düşman olmaları pek akla yatmıyor. Bir de onların mavi büyücüler olma ihtimallerini tartışalım isterseniz. İstari yani büyücüler üçüncü çağda Valar tarafından Orta Dünya halklarını Sauron'a karşı uyarmak ve örgütleme göreviyle gönderilirler. Mavi büyücülerin kendilerine verilmiş olan görevde ne derece başarılı oldukları kesin olarak bilinmez ancak onların da Saruman gibi başarısızlığa uğradıkları düşünülür. Bu ikisinin gizli tarikatların kurucusu ve büyü uğraşlarını temel alan geleneklerin başlatıcısı olduğunu yazar. Bitmemiş öykülerde İstari içinde görevine sadık kalıp başarılı alınan tek kişinin Gandalf olduğu söylenir. Öte yandan Tolkien'in Orta Dünya'nın İnsanları kitabına göre mavi büyücüler Orta Dünya'ya ikinci çağda gönderilirler.
Tek yüzüğün yapıldığı zamanlarda gelirler ve doğuya yönelirler. Burada mavi büyücülerden Alatar, karanlık avcısı adıyla Palandon ise doğu yardımcısı olarak bilinir. Run'a dönecek olursak mistiklerden birinin geçtiğimiz sezonda kaybettiğimizi düşünmüştük. Ancak o şekil değiştirerek yaptıkları ya da yapamadıkları konusunda büyücüye rapor veriyor. Karanlık büyücü yabancı kendi potansiyelini keşfetmeden onu avlamak istiyor. Mistiklerden umduğunu bulamadığı için bir de ölümlü iz sürücülerle şansını denemek istiyor. Yüzleri ve bedenlerini örtünerek gizlenmiş bu insanların lanetlendiklerini öğreniyoruz. Bu lanetin kaldırılması karşılığında yabancıyı yakalayacaklarını duyuyoruz. Arkalarından bu planlar yapılırken Nori ve Poppy yabancıya bir isim bulmaya çalışıyor. O ise zaten bir isminin olduğunu söylüyor. Zamanı geldiğinde bu ismi duymayı sabırsızlıkla bekliyoruz. İz sürücüler tekrar sahneye geldiklerinde bedenlerindeki ve atlarının göğsündeki mavi boya dikkatimizi çekiyor. Bu bir çeşit işaretleme gibi ancak tam olarak ne anlama geldiğini daha sonra öğrenmeyi umuyoruz. Yabancı ve iki buçukluk buldukları bir kuyudan su içmek isterlerken akıllıca kurulmuş bir tuzağa düşüyorlar. Çanın sesini duyan iz sürücüler onları yakalamak için yanlarına geliyor. Yabancı bulduğu asayı yere vurarak Quenya dilinde bir şeyler söylüyor. Onları uzaklaştıracak bir büyü yapıyor. Burada şaşırtıcı olansa binicilerin büyücü karşısında zigur demeleri. Bu kelime ikinci çağda Nümenorlular tarafından konuşulan bir dile ait. Sihirbaz anlamına geliyor. Sauron ikinci çağda Nümenor adasına geldiğinde bu isimle anılıyordu. Cüceleri ve büyücüleri geride bırakıp Lindon'a dönüyoruz. Birinci sezonda Adar'ın yaptığı gibi Galadriel de toprağa Alfir'in tohumları ekiyor. Bu bir elf geleneğidir ve savaştan önce Alfir'in tohumları ekilir. Bu bitkiye üçüncü çağda Rohan'daki mezarların üzerinde büyüyen çiçekler olarak hatırlıyoruz. Bu tohumlar ekilip büyütüldüğünde öylesine güzel çiçeklere dönüşürler ki bir Vala'nın büyüyen şehirlere ve onu yetiştirenlere göz kulak olduğuna inanılır. Burada sözü edilen Vala şüphesiz cücelerin yaratıcısı olan Aule'nin karısı Yavanna'dır. Ağabey Finrod'un ağaç oyması heykelinin önünde duran Galadriel'in bir yanılsamanın içinde olduğunu görüyoruz. Ektiği tohumlar sarmaşığa dönüşerek beklenmedik bir misafir olduğunu söyleyen Celebrimbor'a saldırıyor. Sarmaşıklar boğarken onun ağzından kara lisanda güç yüzüklerine ait dizeleri duymaya başlıyoruz. Ardından o da ağaç üzerinde oyma bir heykele dönüşüyor. Galadriel kendine geldiğinde Sauron'un emellerine gönderme yaparak Celebrimbor ve Eregion ile endişesini dile getiriyor. Gil-galad Eregion'un şehri çevreleyen iki nehirle ve kilometrelerce uzunluğunda kalın ve yüksek duvarlarla korunduğunu söylüyor. Şu an için bu kulağa oldukça güvenli gelse de bu duvarların yıkıldığını ve iki nehrin bir avuç su gibi aşıldığını ilerleyen bölümlerde çok acı bir şekilde öğreneceğiz. Onlar bu konuyu konuşurlarken masanın üzerinde duran haritada Silmaril ışığında elf yapım bir gemide ilerleyen bir karakter görüyoruz. Bu Elrond'un babası Eärendil'in tasviri. Galadriel Eregion'a gitmek istiyor ancak bu yolculukta tek başına olamayacak. Onun Sauron tarafından manipüle edileceğini düşünen Gil-galad, Elrond'un kendisine liderlik etmesini isteyecek. Ne de olsa hilekar birinin güvenini bir kez kazandı mı düşüncelerini şekillendirme gücü elde etmiştir. Sadece kalplerini, zehirlerini değil, gözlerini, kulaklarını da kandırırmış, algılarını değiştirirmiş. Galadriel'in ikinci sezondaki değişimi sizlerin de dikkatini çekmiştir. Birinci sezonda gördüğümüz gözü kara halinden çok uzakta. Onu yeni sezonda daha temkinli, daha düşünceli ve sabırlı görüyoruz. Diğer yandan yüzüğün öngörü yeteneğini güçlendirdiğini de görüyoruz. Elrond doğrudan Galadriel'den gelen teklif üzerine Eregion'a onunla gitmeyi kabul etmiyor ancak gri limanlarda Círdan'la yaptıkları sohbet onun fikrini değiştirmeye yetiyor. Círdan'ın Elrond'a güç yüzüklerine sahip olanların onun en güvendiği dostları olduğunu hatırlatması ve yoldan sapmış olanları terk etmek yerine onlara rehberlik edilmesi gerektiği konusundaki bilgece tavrı Elrond'un fikrini değiştirmesini sağlıyor. Eregion'a geçiş yaparken Gil-galad'ın geçen bölümde Eregion'a gönderdiği iki elçinin cansız bedenlerinin zincirlerle çekildiğini görüyoruz. Onları kimlerin ya da neyin öldürdüğü şu an için belli değil. İlk bakışta bunu orkların yaptığı akıllara gelse de sebep olanların bu şekilde gizlenmesi bunun başka bir cevabın olduğu fikrini güçlendiriyor. Eregion'a geldiğimizde ise Halbrand elflere verilen güç yüzüklerinin Lindon'da işe yaramaları üzerine Celebrimbor'u manipüle etmeye çalışıyor ve Eregion'un kapılarını tekrar kendine açıyor. Celebrimbor'dan insanlar için de yüzükler dövmesini istiyor. İnsanların açgözlü olduklarını ve yüzükleri kötüye kullanma risklerinin yüksek olduğu düşüncesiyle Celebrimbor bu teklifi şu an için reddediyor. Halbrand ölümlü bir insan olmadığını ve asıl adının da bu olmadığını açıklıyor. Kitap serisi hayranlarının belki de yıllardır görmeyi bekledikleri bir ilişkiyi, Celebrimbor ve Sauron etkileşimini ikinci bölümün son sahnelerinde görüyoruz. Hediyelerin efendisi Annatar oldukça etkileyici bir giriş yapıyor ve Valar'ın elçisi olarak Eregion'da kabul görüyor. İkinci bölüm sona ererken elimizde üç elf yüzüğü ve hediyelerin efendisi Annatar'ın vücut buluşmuş hali var. Bizler sahneler üzerinde yorumlarımızı yaptık. Sizlerin de düşüncelerini merak ediyoruz. Yorumlarınızı bizlerle paylaşmanız ve kanalımızı takip etmeniz bizleri mutlu eder. Üçüncü bölüm incelemesinde görüşmek üzere.